Basketbol sanatından herkese merhabalar diyelim. Bugün yine Erdem abinin olmadığı bir yayına da hoş geldiniz diyelim. Böyle giderse galiba basketbol sanatı ailesi olarak Erdem abiyi devamsızlıktan sınıfta bırakacağız. Onu da buradan ufak bir tehdit olsun. İnsanoğlunun çünkü çalışma şekillerinden biri de tehdittir. Tehdit iyi bir, etkili bir yöntemdir diyelim. E, hemen dünün üstünden geçelim. Dün yirmi iki Mart'ı yirmi üçe bağlayan, yirmi üç Mart'a bağlayan gece fena bir akşam olmadı bizim açımızdan. on maçlık bir bülten vardı. Ben onda altı isabet yakaladım. Erdem abinin biliyorsunuz dağdan yolladığı iki e, tahmin de isabetli oldu. Toplamda ekip olarak basketbol sanatı ailesi olarak on ikide sekizlik bir yüzdemiz oldu. Bu da yaklaşık galiba yüzde altmış sekize falan tekabül ediyor. Yani N B A'de fena değil, fena olmayan bir yüzde. İsterseniz hemen maçların üstünden geçeyim ben hızlı hızlı bir şekilde. Ee, Washington Denver müsabakasında Denver'a güvendiğimi söylemiştim. Hem Denver'ın takım sayı üstü hem de Denver'ın handikaplı kazanması bahisinde. İkisi de kazandı ama şu şekilde yapıyoruz tabii ki bahisleri sayarken. Her maça e, öncelikli olarak söylediğim ana bahisimi bahis olarak kabul edip işte rakamları alıyoruz, e, istatistikleri oradan çıkartıyoruz. Yan bahisleri ben ekstra tabii size söyle, söylüyorum. Hem hani e, maçın olduğu günlerde hem de ertesi gün işte şeyini yaparken, e, değerlendirmesini yaparken diyelim. Bir yandan da sakat listesine bakıyordum da bir güncelleme geldi, onu gördüm. E, onu şimdi birazdan maçlara geldiğimizde size söyleyeceğim. İkinci müsabakamız e, maçımızda Dallas Golden State üst demiştim ve üst e, geldi. Üst bahisimiz kazandı. Miami New York'ta alt alt bahisini önermiştim. O bahisimiz kaybetti ama Erdem abi Miami'ye güvendiğini söylemişti. O bahisimiz kazandı. Toronto Indiana müsabakasında da on bir buçuk handikaptan Indiana'ya güvendiğimi söylemiştim. Bu bahisimiz rahat kazandı. Chicago Philadelphia maçında da enteresan bir ikilem oldu. İşte Harden'ın belirsizliği vardı ve hani oynamazsa handikaplı Chicago, oynarsa Philadelphia alın demiştim handikaplı bir şekilde ama tam tersi oldu. Yani Harden oynamadı ama Philadelphia çok rahat kazandı. E, o yüzden yani bu tahmini tabii ki kaybetti sayacağım. Çünkü yanlış bir yöntem seçmiştim. Yani yöntem yanlış demeyeyim ama en azından isabetsiz olduğunu söyleyebilirim. Memphis üstü müsabakasında da ana bahisim yanılmıyorsam ilk yarı üstü bahisiydi. Çok rahat kazandı. İkinci bahisim de Memphis'in takım sayı üstü bahisiydi. O, o bahis de çok rahat kazandı. Milwaukee San Antonio müsabakasında üste güvenmiştim ama e, San Antonio'nun doksan dört sayıda kalmasıyla sekiz sayıyla maç alt oldu. Yani Milwaukee yüz otuz attı ama ne yazık ki alt olmuş oldu. Minnesota Atlanta müsabakasında da işte e, Karl Anthony Towns'un dönüşüyle beraber e, Minnesota'nın hani önde durduğunu söylemiştim ama ben bahisimi Atlanta'dan yana kullanmıştım. Handikaplı Atlanta bahisi almıştım ve o da rahat kazandığını söyleyebilirim.
Utah Portland müsabakası gecenin en büyük sürprizi oldu. E, çok kötü giden Portland bir önceki gün kendi sahasında yine Sacramento'yu darmadağın eden Utah'ı kaybe-, e, Utah'ı kaz-, e, yendi. Utah evinde kaybetmiş oldu. Yani gecenin en büyük sürprizi, yapacak bir şey yok. E, Utah'ta Lauri Markkanen dışında, e, kimse hani yani iyi katkı veremedi. Yapacak bir şey yok. Böyle akşamlar oluyor ne yazık ki. Gecenin son maçında da Lakers Phoenix müsabakasında benim ev sahibi üstü bahisim vardı. Erdem abinin de Lakers'ın yenmesine yönelik bir bahisi vardı. Buradan ikide iki çıkmış olduk. İki bahisimiz de kazandı. Toplamda dediğim gibi on ikide sekizlik bir isabet oranı. Fena değil bence. Aslında her, e, böyle nispeten iyi geçen, e, akşamlardan, gece bültenlerinden sonra yorumlar gelirdi hani kazandık vesaire gibi ama demek, e, sanıyorsam izleyicilerimiz de şanssız bir akşam geçirmiş. Herhalde hep o yanlış ve, e, kaybeden bahislere denk geldiniz. Yani üzgünüm bu konuda. Ben de açıkçası, e, o şekilde ikili kuponlarında kaybeden <laughs> bahislere geldim. Yapacak bir şey yok. E, diyelim bu dünü o zaman üstünden geçmiş olduk. Hemen bugünü, e, değerlendirmeye başlayalım. dört maçlık bir bülten. O yüzden hızlı hızlı ilerleyeceğim. Gecenin ilk müsabakası Orlando New York. Orlando'nun sahasında. Orlando'ya iki sıfır altı, New York'a bir kırklık bir oran var. Orlando'da Jalen Suggs ikinci yılındaki oyuncu yok. Ee, New York'ta ise takımın pivotu dün akşam oynayan Mitchell Robinson şu anda questionable, yani belirsiz olarak açıklandı. O oynamazsa çok da önemli bir isim değil yani. Yerine Isaiah Hartenstein oynar, Jericho Sims oynar vesaire, fark etmez. New York'un hani iddianın da bize önerdiği gibi bu öneriyi kabul edeceğiz. New York'un favori olduğunu söyleyelim. Ben ama ya Orlando'nun son maçlardaki böyle biraz daha gelişen takım kimyası ve dirençli oyunlarından dolayı bu maç taraf bahsinde bir, e, ısınamadım. Hani kafamda oynattım maçı. Yani her seferinde farklı <laughs> sonuçlar çıkıyor. O yüzden taraf bahsinde ısınamadım. Benim bahisim şöyle olacak. İki takımın da son maçlarına bakarsanız genelde üst ağırlıklı, üst tandanslı maçlara sahne, e, sahne aldılar. Ama yani bu maçtaki, e, tahminim şöyle olacak. New York'un back to back oynuyor olması, back to back'in ikinci ayağında olması ve aralarındaki Orlando New York maçlarındaki alt tandanslı maçların, e, çokluğu sebebiyle baremin de, e, hoşuma gitmesi sebebiyle iki yüz otuz bir buçuktan alt bahisini önereceğim. bir kırk dokuz oranıyla bir elli oran neredeyse ve bence güzel bir oran. E, bu bahis bence mantıklı. Yani çıkarabildiğim en mantıklı bahis bu oldu bu maçtan. Ama tabii New York'un favori gö-, görüldüğünü söyleyelim. Ya ben Orlando'ya handikaplı oynamayı düşündüm açıkçası ama ikisine de güvenemedim. Ne New York'un kazanmasına ne de Orlando'ya. O yüzden alt bahisi bence güven veriyor benim bana. En azından kendi adıma söylemiş olayım. Gecenin ikinci maçında yerel yayıncımız S Sport'un da yayınladığı bir maç. Hatta iki akşam önce de aynı maç aynı salonda oynandı ve yine S Sport yayınlamıştı. Brooklyn Cleveland müsabakası gece iki buçukta. Brooklyn'e iki on üç, Cleveland'a bir otuz yedilik bir oran açılmış.
E, hemen eksikleri söyleyeyim ben size. Cleveland'da e, eksik yok. Eksik listesinde kimse yok. Brooklyn'e bakacak olursak da sadece Ben Simmons'ın. O da zaten bir ayı falan geçti. E, takım zaten onsuz daha iyi. Yani gelse muhtemelen takım daha da kötü olacak. Aralarındaki son maçta iki akşam oynanan müsabakada Cleveland yüz on beş yüz dokuzluk bir galibiyet elde etmişti. Yine aynı salonda, Brooklyn'in evinde. iki yüz yirmi dört sayıda biten ve Cleveland'ın altı sayı farkla kazandığı bir maç olmuştu. Ee, dışarıdan bir ses geldi, ona baktım ben de. Herhalde mikrofonu da gelmiştir. Ee, şeyi söyleyelim. Benim bu maçtaki tahminim şöyle olacak. İlk maç e, Brooklyn iyi başlamıştı iki, iki akşam önceki maçta ve Cleveland üçüncü çeyreğin başına itibaren maçı koparmıştı. E, benim bu maçtaki tahminim yani Brooklyn'in yine iyi başlayacağını ve maçı öyle götüreceğini düşünüyorum. Çünkü hani arda arda oynayan iki takımın maçlarında genelde ka-, e, bir önceki maçta kaybeden takım diğer takımı çözüyor ve e, bir tık daha avantajlı konuma geliyor. O yüzden altı buçuk handikaptan Brooklyn bahisi alacağım bir kırk bir oranıyla. Bence yine gecenin güzel güzel bahislerinden biri. Zaten dört tane maç olduğu için hani aklıma en yatan bahis bu oldu. Onu söyleyelim. Söylemiş olayım. E, gecenin üçüncü müsabakasında da New Orleans Charlotte müsabakası oynanacak. New Orleans'a bir sıfır dokuz, Charlotte'a üç ellilik bir oran veriyor. E, bu maçta eksik listesini okuyayım ben size. Charlotte'da takımın pivotu Mark Williams'ın hala sakatlığı devam ediyor. Onun yerine e, Nick Richards oynuyor. Jamaika asıllı oyuncu. Keza e, öte yandan e, eksik listesine bakacak olursak evet, e, New Orleans'ta da yeni bir isim yok. Jose Alvarado ve Zion Williamson'ın sakatlıkları devam ediyor. E, yeni, yeni bir isim yok listelerde. Ya bu maçta şöyle üst bahisi çok ağırlıklı e, olarak öne çıkıyor. Yani insan bu iki takımın da karakterini siz de aşağı yukarı zaten biliyorsunuzdur. İki takım da çok tempolu oyunu seviyor. Ama hani Charlotte'ın bir dengesizliği var ve e, o beni açıkçası bu maçtaki o üst şeyinden soğuttu. Alt kesinlikle önermeyeceğim zaten. Yani bir alt üst oynanacaksa bu maç üst oynanması çok daha mantıklı. Baremler de fena gelmedi aslında. Baremlerin daha yüksek olmasını beklerdim ama hani artık adına ne derseniz deyin. Yani ben içgüdülerim, içgüdü diyorum. İçgüdülerime güvenerek bu maça üst oynamaktan vazgeçtim. Bir şey olabileceğini hissettim bu maçta. Ben benim tahminim bu maçta biraz enteresan bir tahmin olacak belki ama ilk yarı üç buçuk handikaptan bir bahis alacağım New Orleans'a. E, şu anda bir kırk altılık bir oran var. üç buçuk handikaptan. Bence güzel bir bahis. E, maça en azından iyi başlamasını bekliyorum. New Orleans çünkü kazanmaya başladı. İki maçtır kazanıyor. Charlotte'ın da bu hani skorer ama dağınık yapısını ilk yarıdan en azından maça iyi başlayarak bozabileceklerini düşünüyorum diyelim. E, ve ge- geçelim gecenin son maçına. Bu maç da yine Los Angeles Clippers müsabakası yine iki akşam önce aynı maç aynı salonda oynandı ve Oklahoma e, bir sayı farkla yüz bir yüz kazandı o maçı.
Ama bu maç genelde az önce de size e, Brooklyn Cleveland maçında da söylediğim gibi iki takım böyle yakın e, günlerde birbiriyle bir daha oynuyorsa e, ilk maçı kaybeden taraf ikinci maçta biraz daha rakibi çözdüğü için, rakibin eksiklerini oynadığı için biraz daha avantajlı oluyor. Ya zaten ilk maçta Clippers favoriydi ve Oklahoma sürpriz bir galibiyet çıkarmıştı. O maçta Oklahoma'ya hatta handikaplı güvenmiştim ama bu maçta tersimi e, ta, e, özür dilerim, tercihimi tam tersi yönde kullanacağım. Clippers'ta şeyi söyleyelim ama sakatlık raporlarını okumadım. Paul George'un sakatlandığını söyleyelim. Takımın Kawhi Leonard'la beraber yıldızlarından ve e, normal sezonu kapadı diyebiliriz. Yani onun sakatlığı var ama e, biliyorsunuz Clippers'ın rotasyonu bayağı geniş ve hani bir şekilde e, onu ikame ettireceklerdir. Özellikle işte Terance Mann'i oynatacaklar. E, Nicolas Batum oynar. Robert Covington oynar vesaire diyelim. Oklahoma'ya bakalım. Oklahoma'da da e, eksikleri söyleyeyim. Kenrich Williams'ın eksikliği var. O zaten çok etken bir oyuncu değil. Ben bu maçta lafı çok çok da uzatmadan az önce verdiğim bilgiler ışığında hani düşüncemi belli etmek adına onları söylemiştim. Bir buçuk handikaptan veya iki buçuk handikaptan da alabilirsiniz. Fark etmez. Clippers'ın bu maçı en az üç sayı farkla kazanacağını ön plana çıkarmak istiyorum. Clippers bence bu maç ağırlığını koyacaktır. Paul George'un olmaması, olmamasına rağmen rakibin e, hücum kanallarını daha iyi kapayacaklarını düşünüyorum. Bence yine güzel bir bahis oldu. E, dört maçı tamamlamış olduk. Yayını kapamadan çok kısa şeyi söylemek isterim. Erdem abinin yokluğu e, yokluğunda Erdem abinin olmadığı bölümlerde mizansen yapıyorum ben biliyorsunuz. Bu işte bölümün yayının girişinde ilk bir dakika, iki dakika vesaire. İsmini vermeyeceğim ama Erdem abi e, bu mizanseni beğenmediğini söyledi. Sıkıcı olduğunu söyledi. Sizin yorumlarınızı bekliyorum yorumlara. İzleyen rica ediyorum. İzleyen herkes. Dediğim gibi her zaman istediğimiz gibi yorumlarda hani zaten istişare ediyoruz, konuşuyoruz. E, bu konuyu da eğer hoşunuza gidiyor mu gitmiyor mu bunu belirtirseniz çok sevinirim. Yine e, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım, konuşalım, maçları değerlendirelim. E, merak ettiğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Benim zaten işim N B A. O yüzden e, yani her zaman cevaplamaya müsaitim diyelim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın efendim.